Bir tane bölüm okuyan, bir tane yeni mezun ve bir tane sektörde bir yıllık tecrübesi olan bilgisayar mühendisleri soru cevap yapacak şimdi.
Sorum, bilgisayar mühendisliği için matematik şart mı?
Diliyle öğrendim. Kişiden kişiye göre değişir. Eğer ki üstün bir zekanız olduğunu
Bilgisayar mühendisliği okurken part-time iş bulmak mümkün mü?
Havalar çok soğuk, kar kış. Monster. <laughs>
Sonunu tahmin ettim ben bunu.
Soru neydi? Soruyu unuttum.
Yaptıklarım için pişman değilim.
Yaptıklarım için pişman değilim.
Süreçte size yapabileceğim tek tavsiye.
Benim de küçük bir önerim var. 8 yıl önceki YouTube kanallarını dinlemeyin. Şu anki tavsiyeleri dinleyin.
Arkadaşlar merhaba. Malum daha yeni mezun olduk. Biz de sıcağı sıcağına bilgisayar mühendisliği hakkında soru cevap yapalım dedik. Koordinatörümüz Ali Hasan.
10 tane birbirinden farklı sorular var. Bunları daha önce çalışmadılar. Şimdi soracağım size. Bakalım. Umarım iyi geçer.
Güveniyorum ki size de birkaç tane bilgi olacak bölüm hakkında. Umarım istediğiniz cevapları burada bulabilirsiniz.
Ben Tuna Bostancıbaşı, Pamukkale Üniversitesi mezunuyum bilgisayar mühendisliği bölümünden. Ali Hasan.
Ben 3. sınıfım, 4'e geçtim. Yine bilgisayar mühendisliğinde.
Ben Konya Selçuk Üniversitesi'nden mezunum. Şu an halihazırda Full Stack Developer olarak bir bankada görev alıyorum.
Evet, en tecrübelimiz kendisi. Bir tane bölüm okuyan, bir tane yeni mezun ve bir tane sektörde bir yıllık tecrübesi olan bilgisayar mühendisleri soru cevap yapacak şimdi. İstersen başlayalım.
İlk yıl hangi dersler zorlayıcı olabilir?
Şöyle, ilk yıl genel anlamda temel dersleri görüyorsunuz. Bütün mühendisliklerde ortak olan dersleri görüyorsunuz. Burada matematik dersi sizin için biraz yıpratıcı olabilir. Ama ilk dönem için matematik YKS'de çıkan AYT konularıyla birebir aynı oluyor. İkinci dönem biraz özelleşiyor. Birinci sınıfta o kadar zor olacağını düşündüğüm pek bir ders yok. Fizik 2 biraz sizi yıpratabilir. Onun dışında pek bir zorlayıcı ders yok şu anda.
Fizik 2 gibi, matematik 2 gibi dersler bence bölümün yani ilk başlarda en zor dersleri. Sonra tabii alan derslere girdikçe işler değişecek. O da sizin seçtiğiniz seçmelilere göre değişiyor zorlukları.
Son senelerde zorlanmıyoruz mühendisler olarak. Bu saydığımız dersler de zaten mühendisler için ortak dersler. Genel matematik 2, genel fizik 2 gibi dersler. Diğer sorum, bilgisayar mühendisliği için matematik şart mı? Yani matematiği iyi bilmek şart mı?
Biraz önce zaten cevabı verdik. Yani geçmek için matematik bilmen gerekiyor. Ama senin ileriki amacın bilgisayar mühendisliğinden mezun olduktan sonra matematikle bir şeyler yapmaksa, evet, burada hangi derslerden bahsediyorum, hangi alanlardan bahsediyorum? Yapay zeka. Yapay zekayı temelden öğrenip bir yere gelmek istiyorsan ve burada kendini geliştirmek istiyorsan sayısalla aran iyi olması lazım. Sayılarla aran iyi olması lazım. Ama onun dışında herhangi bir backend, frontend bilgisi dahilinde sayısal bir altyapının olmasına gerek yok. Çünkü farklı yapılar.
Sence Tuna?
Şöyle, ben gitmiş olduğum, daha doğrusu mezun olmuş olduğum lisede tekrar bir seminer vermiştim. O seminerde de bize sorulmuştu bu. Matematik çok bilinmeli mi? Yani matematikle aramız iyi olmasa da biz bilgisayar mühendisliği yazılım okuyabilir miyiz? Mühendislik dersleri için kalmamanız için belli bir seviye matematik bilmek zorundasınız AYT düzeyinde. Ama hani çok üst düzey bilmeseniz de bir şekilde halledilebiliyor dersler. Onun dışında yani o dersleri hallettikten sonra yapacağınız diğer işler, atıyorum işte frontend, backend gibi şeyler geliştirmekse, veri tabanı yazmaksa, görüntü işleme gibi şeylerse çok üst düzey matematik bilmenize gerek yok. Ama işte veri bilimidir, <clears throat> makine öğrenmesidir, yapay zekadır Tuncer'in dediği gibi. Bu tarz şeylerde matematik gerekiyor ama bölümde zaten istemeyeceğiniz kadar matematik dersleri olmuş olacak. Neredeyse bir matematik öğretmeni ya da işte matematik bölümünün aldığı matematik derslerinin çoğunu siz de almış olacaksınız. O yüzden matematikle aranız kötüyse bu iş bence bir tık zor.
Özellikle matematik öğretmenliği konularına bakarsanız, matematik öğretmenliğinde giren müfredata bakarsanız çoğunluğu zaten bilgisayar mühendisliğiyle aynı. Diğer sorum, hangi programlama diliyle başlamak en mantıklı?
Şöyle, default olarak sizi zaten üniversite gereği C ile başlatıyorlar. C++ gibi. Sürece hakim olduğunuz zaman göreceksiniz. Nesne yönelimli programlama diye geçiyor bunlar. Temelde size bütün algoritma ve temel yapıyı kurgulamak için böyle bir derse başlıyorsunuz. Ama bu ders sizin için bir anlam ifade etmiyor. Çünkü günün sonunda siz bu dersin temelini öğreniyorsunuz. Alfabesini öğreniyorsunuz. Alfabeden sonra cümle kurmak size kalıyor. Bu cümle kurmayı ben Python'la öğrendim. Python diye bir dil var. Python diliyle öğrendim. Kişiden kişiye göre değişir. Eğer ki üstün bir zekanız olduğunu düşünüyorsanız ve algoritma yeteneğiniz kuvvetliyseniz Java, C# gibi nesne yönelimlerinin ağır olduğu yapıları kullanabilirsiniz. Ama bence yeni başlayan için Python bu işi gerçekten de iyi bir şekilde götürüyor diyebilirim. Tuna'ya soralım bakalım.
Ben de Python diyorum bu arada. Çünkü Python hem bir şeyler yapabilme konusunda size çok fazla alan sağlıyor. Hem de dili basit. Yani dili basit olması Python'ın basit olduğu anlamına gelmez. Python'la hani veri tabanından backend işlemlerine, frontend işlemlerine her şey yapabilirsiniz. Görüntü işlemesine kadar. Ama dili sade ilk başta öğrenilebilir ki zaten kime sorsanız ilk başta Python der. Ben öyle düşünüyorum. O yüzden benim düşüncem Python.
Bilgisayar mühendisliği okurken part-time iş bulmak mümkün mü? Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Şöyle, benim giriş yılım 2020. 2020 yılında giriş yaptım. Birinci sınıf zaten uzaktandı, pandemiyle geçti. İkinci sınıfın başında ben gerçekten de sektöre şeydim. Yani olayın farkındaydım. Dördüncü sınıfa geleyim, iş bulayım değil de ikinci sınıftan ben bir gayret içerisindeydim. Çevrem de öyleydi. Çevreniz sizin için önemli bu arada. Sizin Sizinle aynı amaca hitap eden çevreniz varsa sürekli bir yok şu işi kurayım, yok şöyle zengin olayım, böyle yapayım, bunu yapayım, yok üniversite bitmeden kendi paramı kazanayım gibi kıstaslara sahip oluyorsunuz. Benim de öyle geçmişti. Bu yüzden çok aradım. Yani farklı farklı işler yaptım. Görüntü işlemeyle çalıştım, yapay zeka tarafında çalıştım, web sitesi yapma kısmında çalıştım. Burada kendinizin çevresi ne kadar genişse o kadar çok iş bulma imkanınız artıyor. Yüzdelik olarak iş bulma imkanınız artıyor ama sektör benim zamanımda çok durgundu. Yani o kadar spesifik bir yükseliş yoktu, yapay zekanın yükselişi. Ben bir nevi iş bulabiliyordum rahat bir şekilde. Ama sizin döneminize 2025 girişli dönemde biraz zor olacağını düşünüyorum yapay zekadan dolayı. Benim tarafımda kolaydı ama sizin için pek aynı şeyi söyleyemem. İnşallah bulursunuz. Sözü Tuna'ya bırakayım.
Doğru. Yani eskiden Tuncer'in zamanında, benim zamanımda, gerçi ben de yapay zeka yakaladım da işler biraz hani insanın yapabileceği düzeyde kalıyordu. Bilgisayar mühendislerinin yapabileceği düzeyde kalıyordu. Ama şimdi artık yapay zeka işlere el attığı için sektörde biraz yönelim değişti. Ama bu demek değildir ki siz ek işler bulamayacaksınız. Yapay zekanın bu dinamiğine ayak uydurduktan sonra bence aynı anda çok fazla iş sahibi de olabilirsiniz. Bu Instagram'da, Reels'te falan gördüğünüz ürün tanıtımları gibi şeylerin çoğu artık yapay zeka kullanarak yapılıyor. Yani eğer isteğiniz varsa, o alanda heyecanlıysanız bence yapay zeka ile çok iş sektöründe bulunabilirsiniz. Ben öyle düşünüyorum. Ki aynı zamanda şöyle bir durum var. Staj yaptıktan sonra da staj yaptığınız yerde part-time olarak çalışmaya devam edebiliyorsunuz. Staj döneminiz 3. sınıfta, 2. sınıfta, 3. sınıfta, kiminde 4. sınıfta falan değişiyor. Kısmi zamanlı olarak çalışabilirsiniz. Bence ben öyle düşünüyorum.
Ben en son dediğine çok katılıyorum bu arada. İş bulurken de aynı şekilde biraz network'ün olması gerekiyor. Tanıdığın seni işe alır ve sen iş yerinde kendini gösterirsin. Bu part-time iş de olur, mezun olurken de olur. Bir sorumuza geçelim. Donanım mı, yazılım mı?
Aslında hani bilgisayar mühendisliğinin temeli bilgisayar donanımı ile ilgilenmek ama çünkü yazılım tarafını programcılar yapıyor ya da yazılım mühendisleri yapıyor. Bilgisayar mühendisliğinde hem donanım hem yazılıma ilgilenen insanlar var. Kendi mezun olduğum sınıfa baktığım zaman donanımla ilgilenen %3 falandır, 3-4 falandır. Çünkü donanım kısmını elektrik elektronikçiler zaten devralıyor. Her ne kadar hani bilgisayar mühendisleri donanımla ilgilenmeli gibi şeyler olsa da biz de biraz yazılım mühendisliğinin işini almış oluyoruz. Böyle yani.
Laptop seçerken nelere dikkat etmeliyim? Her bilgisayar mühendisi MacBook mu kullanır?
Laptop seçerken ilgi alanınıza göre dikkat etmeniz gerekiyor ki zaten yeni başladığınız zaman da ilgi alanınız pek belli olmayacak. Yani size bütün kelimeler soyut gelecek. Frontend, backend gibi kelimeler size soyut gelecek. Ama günün sonunda spesifik bir şekilde yapay zeka odağında çalışmayacaksanız ortalama bir cihaz işinizi görecektir. Şu anki ortalama cihazdan kastım da 16 GB RAM, 512 SSD'li bir cihaz. Sizin işinizi <laughs> ekonomi
Ortalama 4 GB Exper'le benim ortalama.
<laughs> Türkiye ekosistemi dışında.
Peki Tuncer, sence 256 GB mı 512 GB mı?
256 aklımı çeliyor ama 512 diyeceğim. <laughs> Ağırlık yapmaz hem. <laughs>
Hafif olsun, 128 olsun.
Kullanıcı.
Sığsın. 256 GB olsun, sığsın.
Hayır.
Sığsın.
<laughs> Paranız varsa ama MacBook tabii ki de bu işin piri. Neden diye sorursanız 4 yıl boyunca sırtınızda Monster gibi ağır bir bilgisayarla bir yerden bir yere göç etmek yerine
20 yıl sonra fıtık olma garantili.
kesinlikle yani boynunuz falan ağrımasını istemiyorsanız paranız da varsa MacBook'tan devam edebilirsiniz.
Doğru ama arkadaşların hani göz ardı ettiği bir nokta var. Atıyorum Doğu Anadolu bölgesinde yaşıyorsunuz. Havalar çok soğuk, kar kış. Monster.
Sonunu tahmin ettim ben bunun. <laughs>
<laughs>
Soğuk bir memlekete gidiyorsunuz, Erzurum gibi, Kars gibi
Monster'ın fanını kullanarak hem bilgisayarla olan işlerinizi halledip hem ısınabilirsiniz.
İşten yanmalı.
İsterseniz yumurta haşlar, çay demler, <laughs> tost yaparsınız arasında.
yapar. Kapanıyor şöyle. Oyunu oynarsın sen.
Şaka bir yana Mac civarı hafif bilgisayarlar ama performanslı cihazlar sizin işinizi görür. Yani onun dışında böyle Asus'lar, Lenovo'lar falan da şu an çok iyi, çok popüler. Hem hafif olabildiğince zaten sistem hafif ama performanslı bilgisayarlar üretmeye doğru evriliyor. Ama işte Toshiba'dır, MSI'dır, Monster'dır. Bunlar çok grafikle işiniz olduğu zaman render, yani çok fazla bilgisayarın işlemcisini yoracağınız şeyler yaptığınız zaman gerekli. Siz ilk 2 sene, 3 sene neredeyse bilgisayarın hani başlat, kapat butonundan başka bir şeye tıklamayacağınız için, PDF okumaktan başka bir şey yapmayacağınız için ilk başta o kadar da hani ailenize falan yük olmanıza gerek yok bence. Ben öyle düşünüyorum. Ama Mac mi, diğer cihazlar mı? Paranız varsa Mac ama ben Mac'çi değilim. Ben Windows kullanıyorum. Huawei bilgisayar kullanıyorum.
Ben de dediklerinize katılıyorum. Ben de Mac'ciyim bu arada.
Mac'i olan Mac'çi abi.
Evet, Mac olan Mac'ci.
Nasıl olan Mac'ci?
<laughs> Projeler, hackathonlar, yarışmalar gerçekten önemli mi? CV'yi ne kadar etkiler?
Evet, gerçekten önemli. Neden? Günün sonunda siz üniversite hayatınızda yaptıklarınızla anılıyorsunuz. O hackathon'da bir kişiyi tanıdığınız zaman, o Teknofest'te bir kişiyle çevre edindiğiniz zaman bunlar size gerçekten de fayda sağlıyor. Ama bunu CV'nize yazmanızın pek bir mantığı yok. Yani Teknofest'e 2 kere katıldım, Hackathon'da 10. oldum gibi genel geçer ibarelerden ziyade Hackathon'da şu kişilerle tanışmanız sizin için CV olmasa dahi çevre açısından çok önemli oluyor. Teknofest'te keza aynı şekilde. Ama dereceniz varsa, belli bir statünüz varsa bunu gerek sosyal medyalarda gerekse CV'nizde paylaşırsanız sizin için pozitif bir etkisi tabii ki de oluyor.
Soru neydi? Soruyu unuttum. <laughs> Şimdi Teknofest gibi böyle işin içinde donanım, hani roket, araç, elektrikli araç yarışmalar düzenlendiği zaman katılacağınız yerler Havelsan, Aselsan, herkesin aklında olan TEİ, TAİ tarz şirketler oluyor. Bu şirketlere sizin girmeniz için de ortalamanızın 3 üzeri olması lazım. Minimum hani staja kabul bile 3 üzeri ortalama istiyor. O yüzden sizin hem akademide yani hem derslerinizde başarılı olmanız lazım, hem de aynı zamanda bu tarz hackathon'dur, yarışmalardır gibi buralarda derece elde edebilecek düzeyde performans göstermeniz lazım. İkisini aynı anda yapabiliyorsanız zaten direkt Selçuk Bayraktar'ın yanına gidin, size alsın yani. O derece vatana millete faydalı insanlarsınız demektir. Ama ikisini aynı anda yürütemeyeceğinizi düşünüyorum çoğunluğunuzun. Çünkü çok yorucu bir iş. Bu durumda da olabildiğince network edinmeye çalışın. Hani hackathon gibi şeylere katıldığınız zaman sizin oraya gitme amacınız aslında yazılımla ilgili olmamalı. Sizin oraya gitme amacınız yarın bir gün 2 yıl sonra yazılım geliştirdiğim zaman buradaki birileriyle tanıştığım zaman bağlantı kurabilir miyim olmalı.
Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Projeden ziyade işte yani takıma katılan arkadaşlarım var. Fakat daha çok duyduğum kelime onlardan şöyle, cümle daha doğrusu. Ben oradan X bir kişisiyle tanıştım ve bana şöyle bir fayda sağlayacak ileride dediler. Ama projeyi konuşmadım arkadaşımla. İşte projede kaçıncı olduğunu konuşmadım. Demek ki önemli olan neymiş? Tanıdıkmış. Ve o tanıdık vasıtasıyla işe giriyorlar çoğunlukla. Bilgisayar mühendisliğinde sosyal hayat biter mi yoksa sadece bir klişe mi?
Klişe de diyebilirim, gerçekten de bitiyor da diyebilirim. Şöyle, şayet sizin hedefiniz full çalışmak, full odak, bir şeyler üretmekse sosyal hayattan geri kalıyorsunuz. Bu sizinle alakalı bir şey. Bölümle alakalı bir şey değil. Çünkü eğitim sistemi o kadar yorucu bir şey değil. Son hafta bir size verdikleri slaytı ezberliyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz, sonra sınava giriyorsunuz ve geçiyorsunuz. Ama siz kendinizi 4 yıl boyunca gerçekten geliştirmek istiyorsanız sosyal hayattan biraz geri kalabiliyorsunuz. Ki bu sizin tercihiniz oluyor. Ben biraz sosyal hayattan geri kaldım çünkü hep kendimi geliştirme, hep ürün çıkarma derdindeydim. Faydalı mı benim için? Benim için faydalıydı. Size önerir miyim? Eğer ki idealleriniz ve hedefleriniz varsa biraz bir yerlerden feragat etmeniz gerekiyor. Ben feragat ettim, mutluyum. Umarım siz de hedefleriniz varsa feragat edip mutlu olursunuz diye düşünüyorum.
Ben de Tuncer'in tam tersiyim.
Kesinlikle tam tersi.
<laughs> Tuncer benim kardeşim.
Kardeşler ama tam tersi.
Tuncer ne kadar disiplinli, özelliği çalıştıysa, sosyal hayatından kıstıysa, şu an yaptığı tek şey bildiğim kadarıyla fitness'a gidiyor, spora gidiyor. Onun dışında yürüyüşler falan yapıyor.
Ben üniversite hayatında hani paraşüte kadar öğrendim yani paraşüt, yamaç paraşütü bile yaptım. Piyano, bir ara tiyatroya falan katılacak, baristalık eğitimleri.
Baristalık.
Yani aklınıza gelebilecek her şey, etkinlikler, topluluklar, seyahatler, bunların hepsini yaptım ama aynı zamanda da benim günümün çoğunluğu kod yazarak geçiyordu. Hatta aylarım bir projenin kodunu yazmakla geçti. Ben ikisine vakit ayırabildim. Aynı zamanda sınavları da verdim. Hiç alttan dersim yok, tekte verdim yani. Dönemi uzatmadım. Ben yapabiliyorum. Bu şekilde hani becerebildiğim için, yapabildiğim için benim için çok zor olmadı açıkçası. Keşke hani sosyallikten kıssaydım da derslere daha çok çalışsaydım demedim. Hani daha fazla yazılım alanında kendim geliştirebilir miydim diye düşünüyorum. Belki stajlarımı daha iyi bir yerde yapardım, o kadar. Onun dışında zaten en fazla bu kadarını yapardım. Tuncer daha okulu bitmeden staj yaptığı yerde bile iş buldu. Orada çalışmaya başladı. Sosyalliğinden kıstı ve kendisini geliştirdi. Ben elbette hani bu adalet söz konusu olduğu için Tuncer'den daha geride olmam gerekiyor. Çünkü o çok fazla kendisini geliştirdi bu alanda. Ben de iş bakıyorum mesela. Eğer çok uzun sürerse benim iş bulmam, bunun sebebi sosyalliğim olabilir. Ama eğer iş bulmam o kadar uzun sürmüyorsa demek ki hem sosyallikle hem de okul hayatını götürebilmişim demektir. Bunu önümüzdeki süreçte göreceğiz bakalım hangisi daha iyi, hangisi daha kötü.
Ben de dediklerinize katılıyorum bu arada. Dediğim sonraki soracağım soruya da cevaplamış oldunuz. Geriye dönük bir pişmanlığınız var mı diyecektim bilgisayar mühendisliğinde. Senin bir pişmanlığın yok herhalde Tuncer.
Aynen yok ya. Yani çalıştım.
Yok gibi. <laughs> Çalıştım.
Tek pişmanlığım farklı şeylerde çalışabilirim. Yapay zeka çalışabilirim. Oradan devam edebilirdim. Ama benim şu an pişmanlığım yok.
Tuna'nın var gibi biraz.
Bizim de yok, we are clean.
<laughs> Yokmuş.
Yaptıklarım için pişman değilim.
Yaptıklarım için pişman değilim.
Son soru geliyor. Abi bilgisayar mühendisliğinin maaşları.
Şayet sırtınızı bir kurumsala, bir savunma sanayisine yaslamadıysanız maaşlar sizi ilk etapta hiçbir şekilde tatmin etmeyecek. Bu tatminlik düzeyinizle alakalı ama asgariyenin bir katı, 1,5 katı, iki katı başlangıç maaşlarınız olacak. Bu sizi başta tatmin etmeyecek. Ama ileriki süreçlerde sizin hevesinize ve istikrarınıza göre bir yer olmuyor, farklı bir yer oluyor. Sizin amacınıza uygun bir yerle çıkmaya başlıyor. Ama ilk etapta dediğim gibi sizi pek tatmin etmeyecek. Şayet kurumsal veyahut savunma sanayisinde değilseniz. Kurumsalda da maaşlar 60 üzeri başlıyor, 50-60 üzeri başlıyor. Savunma sanayisi biraz daha fazla, 70-70 üzeri başlıyor.
Ama normal startuplarda 1,5 asgari, 2 asgari alırsanız bence orada biraz başlayın ve kendinizi pişirin, gelişiminize önem verin. Ondan sonra yol sizin seçtiğiniz yöne göre evrilecek zaten.
Ben bilgisayar mühendisliği yazdığım zamanlarda bilgisayar mühendisliği maaşı çok yüksekti. Şimdi mesela hiç o kadar da yüksek değil. Rastgele bir öğretmenlik bilgisayar mühendisliğinin alabileceği maaşın başlangıç seviyesinin neredeyse iki katını alabiliyor çok rahat bir şekilde.
İzmir Belediyesi.
Ya da işte herhangi bir belediye çalışanı olduysanız ya memur olduysanız muhakkak,
Özellikle İzmir'de.
Aynen. <laughs>
özellikle İzmir'de <laughs> muhakkak daha fazla maaş kazanıyorsunuz. Şimdi maaşa dayalı bölüm seçecekseniz yarın bir gün ne olacağı hiç belli değil. Belki yapay zeka tamamen bizim işimizi elimizden alacak. Maaş odaklıysanız bence bilgisayar mühendisi o konuda size kesin bir cevap vermez. Ben yaşadım, gördüm. Ama hevesiniz buysa, katma değerli ürün geliştirmekse, ülke yazılımına bir şeyler katmaksa ya da kendi projeniz varsa onu geliştirmekse bu bölüm ancak o zaman tercih edilir ve ancak o zaman piyasanın çok daha ilerisinde maaş kazanmaya başlarsınız. Çünkü severek işini yapan insanla maaş için işi yapan insan arasında çok büyük performans, üretkenlik farkı oluyor. Kariyer.net'e girdiğiniz zaman çok basit bir araştırmayla fiyatları görebiliyorsunuz. Yani ücretleri görebiliyorsunuz. 40 binle işte 60 bin bandında başlıyor ilk birkaç sene. Sonra işte değişkenlik gösteriyor. Küçük çaplı startup projeleri daha düşük maaşlarda, işte kamu kurumları ya da işte bankalar bir tık daha yüksek. Sonra işte savunma sanayi çok daha yüksek maaşlarla sizi çalıştırabiliyor. Bir de yazılımda şey gibi bir durum var. Mesela eğitim boyunca hiç görmediğiniz derslerle alakalı bir alanda çalışmaya başlayabiliyorsunuz. Mesela proje menajeri olabiliyorsunuz ya da veri madenciliği, makine öğrenmesi gibi alanlarda. Yani sırf bir iki tane ders gördüğünüz bir bölümde bile siz meslek bulabiliyorsunuz. O yüzden şu an baktığınız, araştırdığınız alanlarda belki nasibiniz olmayacak. Belki başka alanlarda daha yüksek maaşlı çalışmaya başlayacaksınız. Ama yapay zeka faktörünü bir de sizin merakınız, ilginiz var mı? Bunu iyi bir şekilde analiz etmek gerekiyor. Ben öyle düşünüyorum.
Benim sorularım bu kadardı. Fakat siz ikinizden de bu bölümü tercih edecek olanlara bir öneri istiyorum. Tuncer, senden başlayalım.
Beklediğim soru geldi. Bu videoyu izliyorsanız büyük ihtimal bu bölümü seçtiniz. Yani artık geriye dönüş yok.
<laughs> Geri dönüş yok.
<laughs> Part 1'i izlemeniz gerekiyordu. Seç.
Veya ilk 15'e falan yazmıştır. 15 tane tercih arasında.
<laughs>
14'ü bilgisayar, en alttaki de
15'i
Aynen.
şeydir.
kararsız.
Aynen.
İşte endüstri mühendisliği.
Tüh be, buna mı geldik falan.
<laughs> Endüstri mühendisliği seçersen sıkıntı yok.
<laughs>
Bilgisayar mühendisliği seçersen iki seçenek var. <laughs> Ya iş bulursun ya iş bulamazsın.
Ya günün sonunda artık illaki duymuşsunuzdur. Bu bölümü seçerken daha YouTube'da onlarca video gelmişti karşınıza. Yapay zeka, yazılım mı ve bilgisayar mühendisliğinin işlerini elinden mi alıyor? Bu bölüm balon mu oldu? Artık sıralamayı geriye mi çekecek gibi.
Farklı farklı söylentiler duyabilirsiniz ki bunlarda doğruluk payı gerçekten de var. Bu süreçte size yapabileceğim tek tavsiye, çünkü artık bölümü seçmişsiniz. Bu videoyu izlediğinize göre belli bir yere kadar da gelmişsinizdir, merak da etmişsiniz. Tek tavsiyem diğerlerinden öne çıkın. Sosyal anlamda gerçekten öne çıkın. Sadece kod yazmayın, kendinizi geliştirin, çevre edinin. Çevreniz sizin ilgi alanınıza alakadar olsun. Yani siz bir yazılımcıysanız gidip koşu kulübünden çevre edinmeyin. Yazılımcıysanız yazılım kulübünden veyahut gidin siberden veyahut hackathonlardan farklı farklı ortak ilgi yapısına sahip insanlarla çevre edinin ki bunlar size ileride network olacak, ileride iş imkanı olacak. Verebileceğim öneri şu anlık bu. Vereyim.
Sence?
Düşüneyim.
One year later.
<laughs> One year.
Farklı bir şey bulamazsan katılıyorum da diyebilirsin.
Ya şöyle, benim aklımda şu var. Katılıyorum. <laughs> Yapay zeka işin içine girdiği için ben artık bilgisayar mühendislerinin sadece merakı olan insanların seçmesinin mantıklı olduğunu düşünüyorum. Hani iş imkanı için bence gidin başka bölüm seçin. Yani mühendislik alanınızsa hani elektrik elektronik seçin ya da işte endüstri seçin. Ya gidin, adamlar her yerde iş buluyor zaten.
Seviliyor ya.
Çok seviliyor, rahatsınız. Hani aklınızda eğer soru işareti varsa ben derim ki seçmeyin. Ne zaman seçmeyin? Eğer merakınız da yoksa. Hani iş için ya da işte maaş için falan düşünüyorsanız bence başka bir şeye bakın kesinlikle. Çünkü 4 yılınız boş yere geçecek. Adım kadar eminim. Benim sınıfımda bir sürü kişi var. Keşke bölümü seçmeseydim de ailemin bana verdiği işi yapsaydım diyen. Bölüm videolarını izlediğim zaman çoğu kişi böyle hep muallakta cevaplar verirdi. Ya işte şöyleyseniz bence gayet iyi bölüm falan. Çünkü o zamanın şartları onu gerektiriyordu. Bu zamanın şartları artık yapay zeka dönemi. Çünkü 2,5 yıl mühendislik dersleriyle uğraşacaksınız. 1,5 yıl bilgisayar mühendisliği dersleriyle uğraşacaksınız. <clears throat> Merakınız olmadığı için 4 yılınız çöpe gidecek. Benim sınıfımda konuştuğum çoğu arkadaşım var. Kimisi diyor ki keşke tiyatro okusaydım. Kimi diyor ki ben aslında hemşirelik istemiştim falan. Hani içimden bu geçiyordu. Ailem o zaman prestiji olduğu için bilgisayar mühendisliği yazdırmıştı gibi şeyler söylemişlerdim. Öyle. Yapay zeka işin içinde, ona göre karar verin. Realistik cevap.
Aynen. Burayı kesiyoruz.
<laughs> Benim de küçük bir önerim var. 8 yıl önceki YouTube kanallarını dinlemeyin. Şu anki tavsiyeleri dinleyin. <laughs> Çünkü 8 yıl öncesiyle aynen Tuncer Byte'a da abone olun. 8 yıl öncesindeki tavsiye ile şu andaki tavsiye arasında dağlar kadar fark var. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Bir sonraki video konu başlığı ne olsun yorumlarda yazın. Biz de ona göre cevap verelim.
Şu köşe, şu köşe, şu köşe.
<laughs>
Hadi acıktım. Abi dönere gidiyoruz. Allah'a emanet.
Abi süper oldu ya.